Merhaba arkadaşlar, GAMER VOLKİ YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu oyuna tam 32 lira para verdim. Bilmiyorum ama verdiğim paraya değecek mi? Özellikleri aynen şöyle arkadaşlar. Kendisi ilk başta oyun size bir kepçe ve bir kamyonet veriyor. Bununla işler alıyorsunuz arkadaşlar. İşleri kendiniz becermeye çalışıyorsunuz. Ben sevdim oyunu, bilmiyorum. Ama bir de siz izleyin, karar verin. 32 liraya değebilecek bir oyun mu? Paralı oyunlar arasında bu oyun yer alıyor. Kepçemizi alıyoruz arkadaşlar. Direkt kepçemizi alıp araç bayisine doğru yola çıkıyoruz. Araç bayisinde kamyonetimizi alacağız. Ondan sonra bizim yeni bir görevimiz, bir kontratımız var. Yeni görevimiz, kontratımız ne arkadaşlar? Saman balyası taşıyacağız. Bakalım saman balyasından ne kadar kazanacağız? Bu arada arkadaşlar kamyonet dedim. Kamyonet derken kasalı vinç aslında arkadaşlar. Kasalı vincimizi alıyoruz. Onda bir vinç var. Yine kollarla hareket ettirerek vincimizle saman balyalarını kamyonete, yani kendi vincimize yüklüyoruz ve sahibine götürüyoruz. Bundan da para kazanıyoruz. Bakalım eğlenecek misiniz? Bakalım bu oyunu sevecek misiniz? Severseniz arkadaşlar bunun demosu da var ama demosunda bu kadar yani gelişmiş değil. Bazı şeyler yok. Bunda bütün araçlar var arkadaşlar. İşte ne bileyim beton dökme aracından tutun da yani istediğiniz bütün araçlar var, öyle söyleyeyim. Bu arada vincimizi aldık arkadaşlar. Kasalı vincimizi. Şimdi nereye gidiyoruz arkadaşlar? Tabii ki de saman balyalarını yükleyip kontratımızı tamamlamaya. Bu arada kontrat tamamladıkça para kazanıyorsunuz. Para kazandıkça araç bayisinden inşaatta daha doğrusu çalışma hayatınızda mı diyeyim, işe yarayacak araçlar arıyorsunuz. İşte vinçtir, dozerdir, kepçedir, ne bileyim bir sürü araç. Şimdi o zaman kopturup gidiyoruz arkadaşlar. Nereye? Saman balyalarını almaya. Bas gaza aşkım, bas gaza diyoruz. Bu arada ben şunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Bir de sizin şirketiniz var. Şirketinizde bir adet forklift, forklift mi diyorlar ona? Fortif. Portif miydi lan? İşte o dediğimden. Forkliftiniz <laughs> diyemedim oğlum. Onun adı neydi lan? Forklift miydi? Porklift miydi? İşte o size bedava veriliyor. Şirketinizde bir adet var. Onunla da şirketinizde depolamak istediğiniz yüklerinizi forkliftle kaldırıp yüklüyorsunuz. Ulan diyemiyorum bununla. Dilim dönmüyor. Ne yapayım? Neyse arkadaşlar, vincimizi bu şekilde gösterdiği gibi vincin hemen ayaklarını yere indiriyoruz. Ve vincimizi yukarıya doğru kaldı. Tabii önce kapakları açıyoruz çünkü yükleyeceğiz. Tabii ki saman balyaları gördüğünüz gibi yerde dağılı. Hemen arkadaşlar vincimizi kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi aslında çok zevkli, çok eğlenceli. Çünkü birebir bütün her şeyi siz kendi ellerinizle yapıyorsunuz. Vinci çalıştırma, kaldırma, ne bileyim bağlama falan, her şey sizin elinizde arkadaşlar. Çok zevkli, zaman geçirmek için mükemmel bir oyun.
Yalnızca paralı. Hani onu söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar bu oyun bilgisayarda değil. Online bir oyun. Yani online diyorum ya. Telefon online nereden geldi aklıma? Ama bir şey söyleyeyim. Çoğu arkadaşınız da Volkan abi keşke bu online olsa da beraber şirket kurup oynasak diyecek. Buna da eminim. Ama bu mobil bir oyundur arkadaşlar. Telefonda oynanıyor. Ben Android'den indirdim. iOS'ta var mı bilmiyorum ama iOS'ta da büyük bir ihtimal var. Android'deki fiyatı 32 lira bu oyunun arkadaşlar. Tavsiye ediyor muyum? Evet, kesinlikle tavsiye ediyorum. Multiplayer seçeneği de gelirse tabii ki çok çok daha güzel olur bence. Hemen balyalarımızı yükleyelim de şöyle arkadaşlar hızlı hızlı yükleyelim. Hemen şu balyaları da hızlı hızlı alıp yani videoyu fazla da uzatmak istemiyorum. Size sadece bunun özelliklerini, içeriğini, nasıl oynandığını göstermek istedim. Aranızda oynayan var mı bilemem. Oynayan varsa zaten ne kadar zevkli bir oyun olduğunu anlayacak. Hayır, gerçekten çok zevkli. Oğlum her şey gerçekçi gibi lan. Yani grafik tasarımı falan çok iyi yapılmış oyunun. Ya şuna baksana. Yani vinci yüklediğin zaman iplerin sarkması falan işte ucundaki yükün sallanması bile gerçekçi geldi bana. Şimdi evet yükleri alalım. Şunu da alalım. Vallahi arkadaşlar bu arada saman balyaları böyle mi yapılıyordu lan? Bizim burada böyle yuvarlak sarı sarı olurdu. Bunu kaplamışlar lan. Ama gayet güzel görünmüyor mu? Böyle kaplamalı falan çikolata balyası alıyormuşum gibi. Düşünsenize bu kadar çikolata olsa da fena olmazdı aslında, biliyor musun? Alan canım çikolata çekti durduk yere ya. Neyse yükleyelim. Son 1, 2, 3 tane mi kaldı? Aynen 10 tane vardı. 3 tane kaldı. Hemen şunları da alalım. Bunu alayım şöyle. Anam anam. Ulan yüklerken vincin kırılacağını düşünüyorum ya. Böyle çok uzatıyoruz ya. İleriye doğru çok uzattığım zaman ya vinç kırılacakmış gibi geliyor bana. Böyle, içim gidiyor. Dur vinç kamerasını açacağım. Bu arada kameraları değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu vinç kamerası. Vinç kamerasını böyle uzatıyoruz, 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 uzatıyoruz. Tapanca bak gidiyor, gidiyor. İnceldi lan. Kopmaz değil mi? En uca yetişmeyecek. Hayır, bu kadar ileriye büyük bir ihtimal yetişemeyeceğim arkadaşlar. Ya bu kadar uzağa yetişemeyeceğim. Ne yapalım? O zaman kamyonu biraz şey yapacağız. Evet, vinci geri toplayalım arkadaşlar. Vinci topladıktan sonra kamyonu biraz geri almam gerekecek. Çünkü vinç oraya kadar yetişmeyecek. Hızlı bir şekilde kamyonumuzu hemen toparlıyoruz. Hemen vincimizi toparlıyoruz. Kapakları kapatıyoruz. Hemen hop geriye aldık. Şimdi hemen şunları da yükledik mi? Son 2 tane kaldı zaten. O 2 taneyi de yükledikten sonra ne yapacağız arkadaşlar? Çiftçi abimizin evine gidip yüklerini teslim edeceğiz. Yükleri teslim edince de para alacağız. Bu para çok önemli. Gerçekten görev yapmak çok önemli. Çünkü görevleri yaptıkça para kazanacağız. Para kazandıkça yeni araçlar. Valla benim ilk gözümü diktim zaten bir tanesine. Kepçem var, kamyonum var. Bir de beton. Bu beton dökme araçları var ya. Kendime ilk olarak bir beton dökme aracı alacağım.
Ne kadardı lan onun parası? Bilmiyorum. Parasını unuttum şimdi. Bakarız ama. Parasına bakacağım. Çok bir para olmaz. Bende şu an 100 bin var. Bu görevi bitirirsem bildiğim kadarıyla 30 bin para alacağım. 30 bin parayı da alırsam arkadaşlar zengin oluyorum. Hemen bir yük. Ya ama ne kadar araçlar? Araçlara bakmadım. Bakarız. Bakarız abi. Ona da bakacağız. Şimdi şirketimizin daha başındayız. Vallahi bilmiyorum. Şirketin başındayım ama çok güzel çalışıyorum. Eşek gibi çalışıyorum valla. Paraya para demeyeceğim. Şirketi kocaman bir şirket yapacağım. GAMER VOLKİ Anonim şirketi olarak şirketimiz büyüyecek. Bu arada ben şirketin adını Gülden diye koydum ama Gülden İTC, yani Gülden şirketi. <laughs> Yengenizin adını koydum oğlum şirkete, ne yapayım? Vallahi var ya, yengeniz öldürürdü o kendi adını açmasaydım. Hemen şöyle vincimizi kapatalım arkadaşlar. Önce vinci kapatıyoruz. Çünkü vinci kapatmadan ayakları kaldıramıyoruz. Vinci dimdik yaptıktan sonra vinci tam yuvasına kütürdük. Böyle kütürdük diye oturtturuyoruz. Ayakları toplayacağız. İnşallah, hadi bakın biraz hızlı ol be. Evet. Şimdi ayakları toplamak için arkadaşlar şuna basılı tutuyoruz ve kapat diyoruz. Bunu kapatıyor. Önlemimizi alıyoruz. Ondan sonra vince tıklayıp sürüş moduna geç dediğimizde ayaklar toplanıyor ve gidiyoruz canlar. Nereye gidiyoruz? Biliyorsunuz. Çiftçi abimizin evine. Sakallı, ponçik çiftçi abimiz. Kamyonumuzu sürüş moduna alalım. Yani sürücü koltuğuna geçelim ve basalım gaza. Yine bas gaza aşkım bas diyoruz. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi kameradan her türlü şeyi ayarlayabiliyoruz. Sürücü koltuğu, işte üstü, altı, neresini isterseniz kamerayı ona göre ayarlayıp kamyonunuzu istediğiniz yerden görüntüleyebiliyorsunuz. Bu kamyon mu vinç mi lan? Vinç değil mi? Vincimizi. Kasalı vinç. Ya ben öyle diyorum. Kasalı vinç. Evet. Yükleri getirdik. Allah cezanı vermesin çiftçi amca. İnsan bir karşılar lan şurada kızıyla beraber. Hani hep Amerika filmlerinde o ve kızıyla çiftçi çıkar. Wow, hello baby. Wow, kızın mı? Evet Jerry. Ben de Mary. Oo, Mary memnun ol. Ulan yengeniz duyacak neyse. Aşkım ben Amerika dizilerine örnek göstermek istemiştim de. Ya çiftçiler genelde öyle olur. Kızım Mary koşa koşa bana hemen ne bileyim elma suyu getirir. Ben de thank you very much. Why falan derim. Neyse. Bizi kimse karşılamadı abi. Biz hemen indirelim şu yüklerimizi. Hızlı bir şekilde arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz mavi işaretli yerlere 10 tane balyamızı düzüyoruz. Yani Allah cezanı şunu. Lan bir soğuk su getirin bari lan. Ne biçim o kadar çalışıyor. Alın teri var oğlum burada lan. Vincimizle o kadar yük yüklüyoruz. İnsan bir soğuk su bırakır şuraya sürahiyle ya da ıbrığıyla. Ne bileyim ya. Neyse. İşimizi bitirelim, paramızı alalım da gidelim. Mary de olmasın yani, ne yapayım. Evet arkadaşlar yükledik. Ulan bu çiftçilerin ismi de bir şey oluyor değil mi? Genelde Amerika'da. Join.
Anstone, Makado, Mikado. Yani böyle garip çiftçi isimleri var ama <laughs> Amerika dizilerinde. Amerika dizileri izliyor musunuz bilmiyorum. Ulan genelde bizim takipçiler de anime izliyor ama bunlara anime ismi mi versek? <laughs> Neydi? Bizim Ömer diyor ya Naruto, Naruto. Kızın adı Naruto. Kız, Naruto kız ismi erkek ismi? Onu bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, görevi tamamladık. Görevi tamamladık ve ne kadar? O seviyeye de atladım. 4. seviyeye geçtim arkadaşlar. Ve tabii ki de 30 bin liramı da aldım. Bir sonraki videoda yeni aracımı alacağım inşallah. Param yetiyorsa, yetmiyorsa çalışmaya devam. Çalışacağız. Evet arkadaşlar, güzel bir oyun. Gerçekten güzel bir oyun. Hepinize tavsiye ediyorum. Ama dediğim gibi paralı bir oyun bu. 32 liraymış. Ben de verdim. Bakalım 32 liraya değecek bir oyun mu dedim. Valla bence değiyor. Yani eğleniyorsun. Güzel, zevkli bir oyun. Telefonda oynanabilecek oyunlar arasında en iyilerinden biri diyebilirim. Zaten sonraki videolarımda paralı oyunların çoğunu deneyeceğim. Sizlerle birlikte para verile gerçekten para vermeye değer mi değmez mi beraber bakacağız arkadaşlar. Bana abone olmayı ve kanalıma like atmayı, bu videoya like atmayı unutmayın canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Biz abi kardeşiz, güzel bir aileyiz. Daha da büyüyeceğiz. Kendinize iyi bakın, dikkatli olun, sevgiyle kalın. Bir dahaki videoda görüşünceye dek hadi eyvallah.